Evet dostlarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu yüzden birlikte görmüş olduğunuz gibi şey oynayacağız, Jurassic World oynayacağız. Hadi bakalım. Ee, evet ne diyor? Ee, bana ne? Evet, şimdi ödüllerimizi alacağız diyecektim. Ödül yokmuş galiba. Pardon. Yanlışlıkla girdim.
Ben yemek yedim de.
Vallahi bin yedi yüz D N A'mız var. Güzel gene. Gene iyi hesap, iyi aga. Evet, Carnotaurus'umuz gelmiş. Bakayım bakalım nasıl sesi. Hani kırk level veriyordun lan ibne. Oyun ibnelik yapmış aga. Neyse tamam. Carnotaurus'umuzu buraya bir koyalım. Hepsini indirime sokmuşlar zaten. Allosaurus var lan. Taylor, Nasutoceratops. Dur, Carnivores'a gir. Utah Raptor, Allosaurus, Giganotosaurus, Irritator. Carno nerede oğlum? Carnotaurus nerede amına? Ya s- bir de bayağı bir yemek istiyor ya. İbne bak. Amına kodum. Hani bu kırk level veriyordu lan. Bir de Parasaurolophus'umuza bakalım. Bu güzel hasar veriyor büyük ihtimalle. Yani evet, güzel veriyor. Carnotaurus da kırk level olunca bayağı güzel veriyor. Bayağı güzel veriyormuş hasar ha. Parasaurolophus'umuzu bir de buraya koyalım. Ananı dur, yanlış yere koyduk. Bed completed falan dedi. Evet. Neden bunların bazılarının siz T-Rex'le aynı? Evet, bir de buraya da şey yapabiliriz. Şimdi paralarımızı toplayalım. Şimdi paralarımızı toplayalım. Ananı avradını. Neden satayım ben onu? O bana lazım. Şimdi ben, şimdi biz bunu bir yükseltelim. Hayda. dört bin istiyor. Bakayım. Bak ben bir daha Carnotaurus'a vermem. Tamam, on üçüncü levele geçtik. Zaten gene kasarız ya, bir şey olmaz. Onlar kolay amına. Dinoskeleton'umuzu kazandık.
Hadi bir tane Majungasaurus koyalım. D N A'larımı harcadım. Tamam, Majungasaurus'u tekrar eski yerine koyalım. Eski yeri buradaydı. Şöyle Carnotaurus'un yerine koyalım. Sen çok yemek istemiyorsun, o yüzden şöyle bir besleyelim. altı level yapalım bir seni. Seni de aktif edelim. Niye olmuyorsun? Oldu. Tamam şimdi dur, buradan bir ganimetlerimizi alalım. Ne ganimeti ya? Ne oyun bize neler verdiyse onları alalım. Allah ne verdiyse. <laughs> Tamam. Vallahi osurasım geldi amına. Vallahi osurdum gitti. Bayağı bir dinozorları açacağız. Bir dakika. Tamam bir dakika. Ee, konuşayız. Ay, konuşayız ya. Şimdi altı bin tane altı bin şey verdi, neydi lan? X P puanı verdi. Şimdi Battle Stage on bire gireceğiz. altı kişili. Parasaurolophus koymayacağım. Şimdi biz onu hiç beslemedik o yüzden. Dur, neredesin? Garip bir sesi var. Neden bu arada bazı etçil dinozorların sesi T-Rex'le aynı? Ben bazen Jurassic World oyunu, Jurassic World oyunun videolarını izliyorum aga. Oğlum çok tuvaletim geldi ya. Hem de büyük de. Tamam neyse dur, şimdi Majunga'la Carno'nun arasına bir engel koyalım. Böyle. Bunlar birbirlerini yerler şimdi ama kafes var zaten. Seni biraz bir seviyorum. Diye sesler çıkarıyorum bunu. Nasıl bir dinozorsun sen? Carnotaurus musun? Ne veriyorsun? Ve bize böyle garip bir şeyler veriyor. Charlie Mali bir şeyler veriyor ibne. Ne veriyorsun? Yemek yemek yemek. Tamam yemek. Tamam nimet. Nimetimizi, nimetleri veririz onlara. Onları derken dinozorlara yani. Aga harbi büyük tuvaletim geldi ya. Şimdi Battle Stage on bire bir girelim biz. Kimin karşısına kimi koyabiliriz ve şu an Carnotaurus'umuz birinci aga. Bu Carnotaurus birinci. Carnotaurus diyorum. Etçilerde Carnotaurus birinci zaten. Etçil yok amına koyayım. Bir Carnotaurus etçilerde birinci diyoruz. Şimdi Parasaurolophus dör-, dördüncü seviyesinde bu arada ben Carnotaurus'un levelini değiştirmeyeceğim. Çünkü Milan Şikrinyer'in numarası da. Tamam Şikrinyer'i şimdi karıştırmayacağım. Şunu bir kar-, şu ibnenin karşısına çekelim. Aga bu, bunun iki yüz canı var amına koyayım, ben bunu indiremem. Şimdi tamam. Aga bunlar ilk levellerinde güçlü amına koyayım, bu ne?
Bu Alankoa neyse hadi. <laughs> Alanga bok yapamaz. Bok yer o. Şimdi bir enerji çekelim. iki iki vursa Dino Swap yapacak büyük ihtimalle. Yani Dino Swap yaptı. Tamam, Dino Swap yaptım. Bir koydu bize, canımız gitti. O zaman benden de bir Dino Swap geliyor güzel kardeşim. Şimdi Parasaurolophus. Gel bakalım. Oo, is. Hareketlere bak, hareketlere. Hareket yapma. Hareket yapma. İki koysam ben bunu öldürüyorum. Hadi hadi sayonara ezik. Hey sen bir eziksin dostum. Vallahi Diplocaulus geldi ya. Aga bu bir koysa biz ölürüz ama bu olmaz. Şimdi biz bunların karşısına Carnotaurus çıkaramayız. Çünkü çok az vurur. Bu yüzden Alanga'yı çıkardım. İki zırh verdim. Aga kuşumuz da ölür amına koyayım. Kuşu ben kuşu feda edemem. Tekrar zırh. Zırh vermiş, enerji çekmiş. Orospu çocuğun yaptığına baksana. Orospu çocuğu amına koduğumu. Şimdi bir beş beşinde vursa öf öf. Bak. Bak. Ezik şimdi seni amına amık ezik. Eziksin dostum. Bir koydu. Tamam şimdi bu geri zekalının zırhı yok değil mi? Kanka vurarak büyük bir hata yaptım bence. Oo. Bence büyük bir hata. Onun kaç tane canı var acaba? Aga sen nasıl bağırıyorsun amına koyayım? Aga sen moruksun moruk ya. Sen moruksun amına koyayım. Nasıl böyle bağırıyorsun? bir, iki, otuz bir. Karno'ya da enerji saklıyorum. Zırhı yok bu gerizekalının. Katır kutur ısır onu. Kutur kutur ısırdı. Şimdi bu bana bir koysa ben ölürüm büyük ihtimalle. Ama zırh aldığımı düşünecek. Vuracak. Hepsini kullanacak büyük ihtimalle. Yo. Yo. Şimdi bizimki geldi. Şimdi bu zırh verdi büyük ihtimalle. Ama ben hepsini kullanacağım mı? Oo öldürdük tamam. Öldürdük. Hadi Karno katır kutursun onu ve Siko'nun belasını. Bu arada Carnotaurus gene iyi ya. Ama şu Baryonyx'i yener, yener mi bilmem. Biraz büyük ama T-Rex gibi büyük etçilerin karşısında bir hiç. Diplocaulus'umuzu verdi.
Şimdi sen bunu koy, tamam mı kardeşim? Ee, ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun lan ne? Ne veriyorsun lan İbne? İbnenin çocuğu. Şimdi bu Carnotaurus'u biz bir on level yapalım. Neden on level yaptım ya? Neden on level yaptım? Bu işte şey de. Skriniar numarası da. Neyse tamam, Skriniar'ı katmayacağım. Jurassic World'da Skriniar'ın ne alakası var amına koyayım. Hadi D N A'larımı ver hadi. Onları birinin götüne sokacağım. İsmail'in götüne sokacağım. Şaka şaka. Arkadaşımın götüne öyle yapmam. Yo. Ne verdin bize? Ne verdi? Nundasuchus verdi. Sen nesin kardeşim benim? Yok al sen. Moruk. Senin moruk. Eziksin sen. Diplocalis. Ooh man. Şimdi böyle koy, bir şey, bir bok koyamayacağım yerlere böyle. Şöyle yol yapıyorum. Tam şöyle yol yaptım aga. Moruk. Senin moruk. Sen moruksun. Şimdi bu dinozoru şey verelim. Dinozor değil lan bu. Sürüngen amına koyayım bu. Moruk bu moruk. Moruk da bu. Sen moruksun. Nundasuchus ebenin amı yani. Nundasuchus'umuzu kazandık ve Carnotaurus onuncu level değil mi? Oo, kırk üç vuruyor aga, gene iyi. Battle Stage on iki. Oo, free. Oha amına koyayım, abart. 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 Tamam, şey yapmayacağım şimdi. Hadi bir kişiyle sikeriz biz bunu. Sikemezsek de canımız sağ olsun. Hadi Carnotaurus. Ananı vurdum ya. Yanlışlıkla vurdum. Abi, abi vurma abi. Abi vurma. Abi vurma. Ee, abi, abi ben yanlışlıkla vurdum. Şimdi sikecek bu beni. O amına koyayım. Dur. Şimdi Carnotaurus'la bunu sikemedik biz. Biz bunu Carnotaurus'la sikemedik. Bir daha. D N A verecekmiş. Bana ne amına koyayım D N A'dan da. Aga birinci levelde bayağı güçlü amına koyayım, bu ne? Başka bir etçiyle çıkaralım biz. Dur. Seni çıkaracağım.
Ee, iki, otuz bir. İki kişiyle yapalım. ikiye bir. Carnotaurus'u sikemedik bunu. Niye bunun T-Rex listesi aynı? Niye? Sorabilir miyim? He, bu hibrit. Ben onu anladım. Şimdi ben zırh veriyorum. Ya enerji çekmiş ya. Enerji çekmiş. Vururuz bu çocuğu. Şimdi beni vuracak büyük ihtimalle. Yo, vurmadı. Bunu verin şimdi canı sağ olsun. Üçüncü zırh vermiş. Üç tane enerjisi var. Vursa da bir bok değişmeyecek. Hayret ya, neden saldırı gelmiyor bana? Ben bir enerji çekeyim şöyle. Üçünü de ve üçünü de zırh vermiş. Herhalde vuracağımı biliyordu. üç bir. üç bir ne? Ne bu arada lan? üç bir bir tane skor. Değil lan. Fener Kasımpaşa. üç bir ver. Ya e ha, enerji çekmiş. Tamam, doğru. Ama enerjisini unuttum. Ya sen bir moruksun ya. Sen nasıl bir hibrit olabilirsin? Bir koşuya elli sekiz oluyor amına koyayım, bu ne? Ya enerji çekmiş ya. Aga bu biz öldük büyük ihtimalle. Evet. Şimdi Parasaurolophus bunu öldürür büyük ihtimalle. Niye şey ilk önce şey yapmadık? Dur. Şimdi bizim yedi tane enerjimiz var. Harbi öldürüyoruz bu arada. Hadi bakalım, bay bay izik. Bakalım saldırısı uf. Hani kafasında böyle şey olur ya, neydi lan? Ya bak işte şu kafasındaki şeyle yaptı onu. Bak bir de garip bir şeye benziyor lan, neydi bu? Baryonyx'e timsaha benziyor. Timsahın böyle bir şey hali neydi lan? Allosaurus hali. Allosaurus da bir dinozor. Yani bir bok yiyen de. Ne vereceğim? Bir tane paket verecek. Abart amına koyayım. Abart, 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 abart. Bir dakika. Tamam. Şimdi biz bu Majungasaurus ve Parasaurolophus'u bir güçlendirelim. On, ikisini de on level yapalım. <sighs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çünkü bu yüz seksen dokuz dolar harcamak istemiyorum. Oh yeah. Bu kaç vuruyordu lan? Bu, bu kaç vuruyor? Level kırkta yüz altmış iki vuruyor. Çok iyi abi. İyi bir sürüngen. Level onda kırk dört vuruyormuş. Güzel. yüz on dört, yüz altmış iki. Carnotaurus'tan azıcık daha güçlü. Ama bu da güçsüz amına koyayım. Bu ne? Aga kolu yok amına koyayım. Kolu iyice dibe girmiş.
Burada da yüz altmış vuruyor level kırkta. Evolve. Ama bir tane Carnotaurus'umuz yok. Ve nasıl alacağız biz Carnotaurus'u? Aga bizde açmamış amına koyayım. Bizde dinozor var, şeyi yok ya. Dur dur şöyle. Şöyle. Yollarla kaplayalım. Var dekor olsun. Dekor olsun da. Oo, buraya da bir tane dinozor. Nereye koydum lan? İyi gene koymadım. Bana. Şöyle. Tamam. Ee, ya Allah'ım. Bir de bunun üstüne basınca baksana yok oluyor böyle. Gördünüz. Siz balık köpeğini gördünüz. Bak balık köpeği diye bir şey mi var burada? Hmm. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. İyi tamam, otuz beş günde de burayı yıkalım. Ama niye ağaçları kesiyoruz? Ben ağaçları çok seviyorum. Onlar benim kankim. Biz onlarla her gün mil, mil içiyoruz. Ben mil içmem bu arada. Ama harbi içmem bu arada. <laughs> Ağaçlarla her gün mil içeceğiz diye şaka diyorum bu arada ama. İsmail'le dediğim şakaydı. Ve siz de benim sesimi duyamıyorsunuz amına koyayım. Ben de, ben de bu ses problemi var. Neden acaba? Oo. Bize Limnoskelis vermiş. Skelis. Skelis değil. Battle Stage on üç güçlü aga, baksana amına koyayım. Hatzegopteryx'ten tut. otuz bir level. Level çok uğurlu bir sayıymış ya. Vallahi çok uğurlu bir leveli varmış sayı. üç ile bir. Dur bakalım Limnoskelis'in hibriti var mıydı? Dur. Neredesin sen benim güzel kardeşim? Diye şey yapıyorum. Limnoskelis. Limnoskelis. Acaba kuş mu? Dur bakalım bunun hibridi. Kuş kuş. Limnorhinicus. Limnorhinicus. Ne neyse amına. Bu da bu da timsaha benziyor. Ne bu amına? Bura dinozor dinozor var. Dinozor yok mu amına? Neden böyle timsah timsahlar var amına? Hadi hadi burası neyse, hadi burası neyse, burada Mosasaurus falan var. yirmi beş levelde açacağız zaten burayı. Acaba nasıl? on beşinci levelde burayı upgrade ediyoruz. Canın sağ olsun ben. Oo şu. Şu dur. Bak ikiden sonraki sayıya bakın. Çok güzel bir sayı. otuz yedi. Yani Milan Skriniar.
Şuraya da belki boklar koyarız. Şurayı boşaltalım. Tamam. Buraya bir şeyler koyarız aga.
Mesela şunlardan koyabiliriz.
Aga bir de buna yüz bin verdim amına koyayım. Ama olsun, gene paramız var. Oo, otuz yedi Şikrinyar numarası. Koy hemen. Canın sağ olsun. İyi, buraya koyalım biz de. Ama et yiyen bitkiler var orada. Bitkiler beni yemeyin abi. Bitki abi. Hadi be ya, sen de bir olmuyorsun amına koyayım, bu ne? Seni hiç biz sevmedik biz. iki, üç, dört, beş, altı. on yedi seviye, on yedi seviye ne ya? altı level yaptık ve şey oldu, ne neydi? on yedi hasarı var. iki yüz doksan yemek ver. Birazcık da ben yiyeyim bari. Ben dinozor yemeklerinden yemem. Sizce arkadaşlar dövüşte bu mu kazanır yoksa şey mi kazanır? Neydi lan? Ee, neydi lan onun ismi? Bu mu kazanır? Baryonyx mi, yorumlara yazın aga. Ben Baryonyx diyorum. Amına koyayım, bunun kolları yok. Kolları şöyle bak. Aga bak şimdi bu T-Rex'in kolları diyelim bak. T-Rex'in kolları adı neyse de biraz, böyle biraz büyük. Bunun içine girmiş amına koyayım kolları. Carnotaurus'un içine girmiş amına. Oh man. Neden iki yüz bin olmadı ya? Neden? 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 Tamam.
iki yüz bin yaptım.
Triceratops sayesinde benim ilk dinozorum o, benim kardeşim. Onunla biz her şaka. Her gün biz Miller içiyoruz onunla. Ta- Tabii şaka amına koyayım beni.
Beni çok şakacı yalan biliyorsunuz da.
Kim bilir amına koyayım benim şakacı olduğumu. Oğlum neden burada böyle şeyler var? Bir de ben bunu satsam mı amına koyayım? Kaça satıyoruz?
elli bin.
Ya iki kat daha az istiyor amına ya. Dur şu Parasaurolofus'un da çevresini yollarla çevreleyelim. Evet. Uuu, Parasaurolophus. Herkes seni görecek. Senin pipine bakacaklar. <laughs> Şaka bu arada. Neden dinozorun pipisine baksınlar? Bu arada bunların hepsi erkek. Bunların hepsi erkek. Ben erkek yapıyorum. Bunların pipileri var. Bakın şu. Şaka, dinozorun pipisi nerede amına koyayım? Dinozorun pipisini nerede görürsün amına koyayım? Ve neden dinozorun pipisini görürsün? Neyse. Tamam, çok cıvıdık. Görev yapalım. Bomboş geziniyoruz amına.
Ne?
Ne? Ne? Oo, D N A. Oo, Archaeopteryx'in karşısına şu Saurolophus çekeyim. Senin karşına Bunu çekeceğim. Bunun karşısına da bunu çekeceğim. İyi bari Carnotaurus Majungasaurus'tan daha iyiymiş ya. Oo. Şimdi bu Parasaurolophus buna bir koysa bu şey olur amına. İşte geliyor. Özel harekat olur. Majungasaurus geldi, bu bizi
Sikemeyecek. <laughs>
Dur. Dur ben iki tane enerji çekeceğim. Bu fırsat bulmuşken. Şimdi bu enerji çekti. Şimdi zırh verdiğimi düşünecek. Üç tane vuracak bana. Aga ben bunu Parasaurolopus'la gebertirim amına. Oha! Abart amına koyayım. Hemen şöyle. Şöyle. Şimdi benim bir tane zırhım var. O bir tanecik zırh bir boka yaramayacak. Bunun sağlığa ihtiyacı var. O yüzden neyse. Dinosaur. Şöyle. Bir, iki, otuz bir. Ya zırh vermiş ya. Anana vurdu. Üstüme düşürdüm ben bunu. Telefonu üstüme düşürdüm. Oo. Şimdi bu beni yiyecek. Ee. Aba uzun boylu çıkardı ibne. Hayır herhalde bizde akıl yok mu amına koyayım? Bizde akıl yok mu? Akıl yok mu bizde? Söyler misin bizde akıl yok mu? Bir zırh vermiş amanı. Amanın bedevisi. Bedevi. Bedevi. E, e. Vurmakla hata yaptın güzel kardeşim. Ve o bak canım çok güzel bir şey. Hepsini kullandı bu ibne değil mi? Şimdi bir, iki, otuz bir, bir de iki tane. Uf tamam. Oo bir koydu kuyrukla. Yat aşağı. Bu arada o uzun dinozor bunu alır bu arada. Carnotaurus alır. Majungasaurus'la da aynı boydaymış da. O sırada Indominus Rex. Harbi büyük o. Amına kodum T-Rex'ten de büyük. Şimdi zırh vermeyeceğim.
Çünkü öyle, çünkü benim pikim vardı, öyle istiyor.
Oha amına koyayım kazandık ya. Carnotaurus ya ezdi geçti amına. Hadi Baryonyx çekilir misin güzel kardeşim? Tamam. D N A'm için.
Teşekkürler.
Teşekkürler. on sekiz saat içinde siktir gitmiş o. D N A'yı ne yapacaksan ben amına. D N A'mız var zaten yeterince. Gerçi biz o kadar da büyük bir dinozor yapmıyoruz, yapmıyoruz zaten.
Oh man. Burada da Alangasaurus. Stegoceratops. Alangasaurus. Stegoceratops. Stegoceratops da güzel bir dinozora benziyor. Böyle hem otçu hem de otçul bir de. Yani. Carnotaurus. Carnotaurus. Dur. Oo, Diego Carlos. Ne diyorsam amına koyayım, saçma sapan. Bir tane de bunu buraya koyalım. Oh man. Edit. Edit ki. Update. Edit diyebiliyormuşuz. He. Hologramın dolu dolu modeli var amına.
İnanın section
İnanın sistem. O Brachiosaurus modeli de var bak. Zalmodon. Ha, bunu alabiliyorsun. Scorpius Rex. elli dolara alabiliyormuşuz. Bu Bumpy ne lan? Bu bir Ankilo galiba. Ankylosaurus. Brach Arcontinata Argentinosaurus. Brachiosaurus uzun boyluyu koyacağım. Apatosaurus. Ciddiymiş bu. Spinotitan. Bu süper hibrit galiba. Monoxoceratops. Brachiosaurus. Ooh man. Bak yalnız bu boya uzun ha. Tabi bu da büyük de. Triceratops da büyük. Bu da bizim ilk dinozorumuz kardeşim benim be. Şöyle bunları da bari yolla kapatalım ya. Bir dakika, böyle nasıl görünüyor amına? Bence bok. Bence boktan da beter. Ooh man. Ee, e, benim adım Tarık. Benim adım Tarık. Tamam neyse, bayağı bir cıvıdık. Videomuzu da bitirelim burada. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Bir dahakine biraz daha gelişelim. Gelişirim inşallah. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın ve bye bye.